Who are the K-pop kings?
BTS.
BTS.
BTS. About BTS.
BTS.
Please don't give me hype. Write my name in ice. Can't argue with these lazy bitches. I just raise my price. I'm a boss, I'm a leader. I pull up in my two-seater, and my mama was a savage. Nigga got this shit from Tina. I'm a savage.
Öncelikle herkesi selamlayıp videoma geçiyorum. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Yoktur böyle bir zihniyet ki Atatürk ve BTS karşılaştırılmış. Kimi severseniz sevin, bunu içinizde saklayın ama biri lider iken diğeri müzik grubu ama bazı insanlar bunların farkını anlayamayabiliyorlar ki cevaplarda beni şoke etti. Tabii isteyen BTS'i seçebilir, sorun orada değil zaten. Birincisi bunu neden karşılaştırdınız, ikincisi ise neden böyle cevaplar verdiniz. Size görüntüleri vereceğim ama beni linçlemeyin çünkü burada asla kimseye hakaret etmiyor ve sadece fikrimi paylaşıyorum. Evet, gerisi size kalmış, ben açıkçası üzüldüm, ne diyeceğimi inanın bilmiyor, yorumu size bırakıyorum.